Bu kadar domates yeter mi ya? Açma sen, açma. Soracağım ben sana.
Hayatım domateslerin hiçbir suçu yok. Hıncını onlardan çıkarma.
İpek'e diyorum. Açmıyor telefonlarımı.
Açar açar, sıkma sen canını.
Nasıl sıkmayayım Ali ya? O Nesrin babamdan sonra şimdi İpek'in sırtına çullandı. Abuk sabuk fikirlerle dolduruyor kızın kafasını. Benden uzaklaştırmaya çalışıyor. Uzaklaştıracak ki rahat rahat sömürsün. Kardeşimi korumaya çalışmam suç mu?
Ya suç değil, anlıyorum seni, ablasın yani. Ama İpek'i de anlıyorum. Yani babanızın ölümünden haklı olarak beni sorumlu tutuyor.
Haklı olarak mı? O benim de babamdı. Ve bir manyak tarafından öldürüldü. Al işte Çetin komisere yaptığı şeyin aynını yaptı. O Sinan gıcığı haklı. Sırada hangimiz varız bilmiyoruz. Ve İpek bu durumda telefonlarımı açmıyor.
Çetin komiser umarım yaşayacak. İyileşince de o manyak da yakalanıp hayatımızdan sonsuza kadar çıkıp gidecek. Sana söz veriyorum. Babanızla yaptığım hatayı bir daha yapmayacağım. Hepinizi koruyacağım, merak etmeyin.
Biliyorum. Sadece İpek'in gözümün önünde olmasını istiyorum o kadar.
Yani İpek şu an Oğuz'un gözünün önünde, merak etme. Biraz uzaklaştılar buralardan.
Kaçtı yani. İyi.
İyi. Hatta o kadar iyi ki biz de kaçacağız peşlerinden. Çok güzel görünüyorlar ha. Bakayım.
Bu ne? Ne işi var bunun evimizde?
Silah benim hayatım.
Senin ne zamandan beri silahın var Ali ya? Ne işin olur senin silahla filan?
Güvenliğimiz için buna ihtiyacımız var.
Bu buradayken kendimi güvende filan hissetmiyorum ben.
Eylül. Eylül, bu kadar tepki göstermene gerek yok.
Hayatım beni de anlamaya çalış lütfen. Sen benim bu hayattaki tek değerlimsin. Her şeyimsin. Senin güvende olmanı istiyorum. Saçının teline zarar gelsin istemiyorum.
Silahla mı koruyacaksın beni? Sen onu kullanmazsın ki.
Gerekmezse asla kullanmam, merak etme.
Gerekirse?
Ya şu konuyu kapatabilir miyiz artık? O kadar gereksiz ki. Acıktım ben ya, acıktım. Hadi gidelim yemeğimizi yiyelim.
Yemek daha pişmedi.
E ne yapalım şimdi, pişmediyse aç mı kalacağız? Bir kilo domates doğradın, iki yumurta kırar yeriz. Ha? Sen niye kaçıyorsun benden?
Bilmiyorum, üstüme geliyorsun çünkü.
Hayatım, benim amacım senin üstüne gelmek, seni sık boğaz etmek değil ki. Benim tek bir gayem var. O da şu güzel yüzün gülsün istiyorum. Mutlu ol istiyorum. Mutlu bir aile olalım istiyorum.
Ben de bir tek bunu istiyorum.
Ne güzel. O zaman en sevdiğim şey yapalım mı? Sarılalım. Ee, söyle bakalım. Düşünebildin mi bizi?
Düşündüm. Çözemedim. Ne var dilinin altında söyle.
Söylemem. Yani belki yeni yıla girerken söylerim. Yeni yıl dileği gibi.
Hı. Bravo. Konuyu çok güzel değiştirdiniz.
Değiştiririm bilirsin.